Ha.
Buranı yapayım baba.
Ha.
Abi önünü yapayım baba. Gördün mü? Mevzu ben eşimle boşanma aşamasındayım. Biz yazları tarımdan dolayı köye çıkıyoruz. Ee, kışın burada oturuyoruz. Babam zaten izinli olarak aile sosyal yardım aldığımız için biz izinli olarak köye gittik. Ve on birinci ayın birinde de bunun günü doluyordu. Rahatsızlığından dolayı buraya getirdik onu. Pazartesi günü eve girdik. Kendi anahtarımızdan girdik. Büyük kızımla küçük kızım geliyor. Ee, kapıyı ablam açtı. Açınca bu e, büyük kızım küçük kızıma hadi dön geriye deyince ben de küçük kızıma dedim ki gel dedim, e, deden burada dedim. Gittiler oradan aşağı bağıra bağıra gittiler. Gittiler, on dakika sonra polis geldi asayiş şubeden. Eve çıktılar. Bizim teyzelerimizi aldılar. Baktılar ki şey yok, e, uzaklaştırma yok, herhangi bir koruma kararı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gittiler. Ondan sonra tekrar geldiler. Aile mahkemesi evi kendisine e, tahsis ettiğine dair bir evrakla geldiler yanımıza. Dedik tamam bu bizim için mi geçerli? Evet. Dedim tamam abla dedim biz çıkalım dedim. Bize polis oradan zorla anamla babamı çıkartmak istiyor. Biz çıkmadık. Biz, yani babamı anamı çıkartmadık. Biz aldık ablamla beraber döndük. Ve ertesi günü savcılıktan izin alarak polis karakolundan iki tane polis, babamı gittik değiştirdik. Ablam değiştirdi daha doğrusu. Ben de, beni sokmuyorlar, ben eş olduğum için sokmuyorlar. O ilk gece hiçbir şey demiyor bunlara. Sabah kalkıyor ezanla anama hakaretlerde bulunuyor. Bunların odasını açıyor. Hakaretle bulunuyor, küfür yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ondan sonra ikinci günü polis eve gidiyor. Babam altına pislemiş. İki gün orada idrarın içinde yani kaldı. Hiçbir şey yapmadı. Bir bardak su dahi vermedi ona. Bir bardak su. Ve ki, polis gidiyor oraya. Görüyor ki hakikaten bu adam perişan halde. Ondan sonra polis onları oradan uzaklaştırıyor. Ee, benim anne babamı oradan çıkarttılar. Kendi evinden, tapulu evinden çıkarttılar. Eşimle benim boşanma aşamam olabilir. Boşanması aşaması. Bunu yargı kararını verebilir. Biz onunla benim aramdaki sıkıntı. Bununla benim babamla anamla bir alakası olmadığı halde babamla anamı kendi evinden nasıl çıkartabiliyor bu mahkeme? Bunu ben merak ediyorum şimdi.
Ben şimdi eşimle elli beş senedir birlikte çalışıyorum. Ev alalım dedik, sahillere, sahile evimiz yok.
Oğlum oturur, biz otururuz. Oğlum tek yanına bizim de hizmetimiz olur, kimsemiz yok. Öyle oldu ki eşim hastaladı. Aşağı yukarı otuz sene olacak hasta oldu. İki yıldaydı, yatalak. Oğlumla gelinimin arası bozuk düştü. Ben bunları yapma, yani yatıştırmaya çalıştım ama dinlemedi, hiçbiri beni dinlemedi. Açmış boşanma davası, ben yanına değilim. Kendi kendilerine etmişler, yapmışlar, kavgalaşmışlar. Beni ilgilendirmez. O gün yok idi evde. Biz içeri girdik, evde yok idi. E, müşterek hepimiz anahtar vardı. Açtık kapıyı, girdik içeri. Biz bilmedik ki gelin bizi içeri sokmayacak, ev tahsil olmuş gelinin üzerine. Geldi eve, o akşam bir şey demedi. Sabah oldu ki ne sen ne yüzün diye geldin buraya, evim mi var da geldin buraya, bak. altmış tane çalışan karının evi yok. Gelinim oldu ev sahibi, hiç çalışmadı. Bunda ne oğlumun beş kuruşu var, ne senin beş kuruşun var. Çalışmış almış ikimiz. İlla da evden çıkacaklar dedi, daha demedi. Yatarak eşimle bir nevi sokakta kaldım. Feyzli kaldıramam, yatıramam. Ben ondan hasta, kalp hastası, kalp kapaklarım zaten düşmüş. Hastamı kızıma götürürüm diye imza. seksen yaşındayım. Yemin ettim, çıkacaksın dedi buradan. Çare yok. Böyle emirimiz, emir bu değil. Bizim de edeceğimiz bir şey yok. Öyle değil yani polisler. Teyze değil, bizim de edeceğimiz bir şey yok değil. Biz de emir altındayız.